Çocukluk yıllarımdan kalan birkaç eski bina. Ramazan aylarında çok mukabele okudum bu evlerde. Allah ölenlere rahmet eylesin. Orada bir bakkal vardı çocukluk yıllarında. Hey gidey. Bu evin arka tarafında saklambaç oynardık çocukluk yıllarımızda. Bu evlerde maalesef bugün harabe kalmış.
Sen nasıl gördün kızım? Nasıl gördün? Anne.
Bir dönemin Fatsa Belediye Başkanlarından Fikri Sönmez'in, efsane olarak bilinen Fikri Sönmez'in evi. Orada da saklambaç oynadığımız mahallemiz idi. Şurada bir ev vardı, yıkıldı. Bir yaşlı bir teyze vardı. Allah ona da rahmet eylesin.